Dilimiz hep dua ile süslüdür. Mesela Allah'a ısmarlamak, güle güle git, güle güle gel, Allah'a emanet ol, Allah bağışlasın, Allah hayırlı eylesin, Allah hayırını versin, Allah mekanı cennet eylesin. Yani bunu o kadar çoğaltabiliriz ki. Yani adeta toplumumuz duayla şekillenir, duayla doğar, duayla ölürüz yani bir bakıma. Şimdi hocamız bize duanın önemi, anne baba duasının önemi, kimlerin duası daha çok makbuldür diye söze başlayalım. Hocam kimlerin duası daha makbuldür? Kimlerden dua istemeliyiz? Dua istemeli miyiz? Kendimiz mi yapmalıyız? Buyurun.
Tabii çok önemli bir konu ifade buyurduğunuz gibi İslam insanın hayatını bütünüyle dua ile şekillendiriyor. Duaları bize öğreten başta Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de öğretiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onu takip ediyor. Yani bizim geleneğimizde duaları ilk öğreten Allahu Zülcelal, sonra kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onların öğretmiş olduğu dualar bizim dünya ve ahiretimizi mamur edecek dualar. Kainatı yaratan Allah Celle Celaluhu kuluna kendisine kulluk etmenin özünü öğretiyor. Yani bana nasıl gelirsen senin dilekçen kabul olur. Eskiden belli yerlerde arzu halciler vardı bilirsiniz. O arzu halciler işte dilekçe yazarlardı. Sonra onlar biraz yavaşlayınca matbu dilekçeler, hazır dilekçeler sunulmaya başlandı. Şimdi Allah Celle Celaluhu kulun önüne dualar koymuş. Nasıl koymuş? Kolay anlayabileceği şekilde koymuş ama peygamberlerinin dilinden koymuş. Burası çok ilginç gelir bana. Mesela Adem Aleyhisselam ile Havva annemizin rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena diye başlayan duası hepimizin Ya Rabbi biz nefislerimize zulmettik. Sen bizi bağışlamazsan ve merhamet etmezsen kesinlikle kaybedenlerden oluruz. Babamız Adem Aleyhisselam ve anneciğimiz Havva annemiz bunu yapıyorlar. Bunu öğreten Allah Celle Celaluhu. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i almış. Bunun gibi bütün peygamberlerin dilinden dualar var. Değişik şekilde İbrahim Aleyhisselam'ın duası var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği dualara gelince o duaları öğretmekle kalmıyor, kimlerin dualarını da almamız gerektiğini anlatıyor. Bunu anlatırken de üslubu çok farklı. Mesela babanın rızası Rabbin rızasıdır diye bir söz var. Annenin rızası Rabbin rızasıdır. Şimdi bu rıza nedir yani? Rızaya bakıyoruz.
Allah Celle Celaluhu, izleyicilerimizin çok iyi bildiği bir hususu ifade edelim. Rıdvan Biatı adı olarak Kur'an-ı Kerim'de kendisinden bahsedilen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a o Hudeybiye Barış Anlaşması'nda söz veren insanlar ağacın altında söz veriyor. Allah Celle Celaluhu onlardan razıdır buyuruyor.
Hmm.
Şimdi rıza sanki bir yerde karşıdakine dua vermek gibi bir şey.
Hmm.
Babam rahmetli derdi ki ben senden razıyım.
Hmm.
Şimdi bu cümle size rıza veriyor.
Hmm.
Görünüşte rıza ama aslında arkasında dua geliyor.
Hmm.
Zaten biz de bu manayı anlatırken ona göre anlatıyoruz. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rızayı anlatırken anne ve babanın rızasıyla yola çıkıyor. Peki onlar razı olursa ne yaparlar? İnandıkları Rabbe ellerini açarlar, evlatlarının huzurunu isterler.
Hmm.
Daha ötesini istemezler.
Doğru.
Benim çok sevdiğim bir dostum var, Adem Bey. Uzun yıllarda biliyorsunuz, kendisine selam olsun buradan. İstanbul'da cenaze işlerinin müdürlüğünü yaptım. Babam rahmetlik olunca geldi bana bir cümle söyledi. Dedi ki, bir şey diyeceğim sana, benim babam da rahmetlik olduğu için kolay söylüyorum dedi. Söyle dedim, ben ona Adem Baba diye takılırım böyle. Çok hoş bir arkadaş. Dedi ki, baban öldü üzülüyorsun ama asıl neye üzül biliyor musun dedi. Neye üzüleyim? Dua kapın kapandı dedi. Hiç düşünmemiştim o ana kadar. Doğru, annem var. Elhamdülillah. Fakat baba duası başka. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rıza Rab, Rızal Valid birleştiriyor onları.
Ama genelde anne duası derler hocam.
Anne duası tabii ki onların ikisi zaten o da aynı yerde geçiyor. Yani annenin duası, babanın duası aynı yerde geçiyor. Biz tabii şimdi öncelikle hayatta bize yön veren, bizi hayata aktan anneyi düşünüyoruz küçüklük itibariyle ama bir yerden sonra yönümüzü çizen daha çok özellikle benim dünyamda baba öne geçmiş. Annem hafızlığım için çok çırpınmış, devamı için de babam rahmetli çırpınmış. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu anlatımı öncelikle duasını almamız gereken kişilerin anne ve babalarımız olduğunu net bir şekilde bize söylüyor.
Öğretmenlerin, hocaların duası.
Evet, şimdi tabii öğrencisinin başarısından rahatsızlık duymayacak kişi kimdir? Öğretmendir.
Evet.
Yani muallimdir.
Hı hı.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hani hadis-i şerifinde ifade buyuruyor. Ya öğrenen ol ya öğreten ol diye devam eden bir hadis-i şerif var.
Eyvallah.
Öğretmenler çok fedakar insanlar, yetiştirdikleri insanlarla iftihar eden insanlar, gerçekten duaları çok makbul olan insanlar. Biz onların dualarıyla pek çok işimizi başarıyoruz. Onlar bize çünkü gönülden dua ediyorlar. En küçük bir şey yok orada, karışıklık yok. Orada da rıza devrede.
Aslında derse girmeden önce öğretmen sınıfa geldiği zaman önce içinden bile olsa öğrencilerine dua ederek derse başlasa sınıfta müthiş bir manevi, hani aura diyorlar ya şimdi, öyle bir şey ortam oluşmaz mı aslında yani?
Evet. Bizim tabii medrese geleneğimizde bu var.
Evet.
Biliyorsunuz Elif Ba'ya ilk başladığınızda eskiden Ali Haydar Elif Ba'sı vardı. Siz de ondan okumuşsunuzdur.
Eyvallah.
Besmele'nin üstündeki ilk cümle dua cümlesidir. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr.
Benim babaannemden öğrendiğim duadır bu. <laughs> 5-6 yaşlarındayken yatarken öyle derlerdi.
Evet. Evet.
Evet.
Evet. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma.
Evet, Allah razı olsun. Evet. Duadan önce şahsi olarak dua yapacağımız zaman dua için bir hazırlık gerekir mi hocam? Bir ön hazırlık gerekir mi?
Tabii şimdi Rabbin huzuruna çıkmadan önce bir duaya eğer imkan varsa, bazı yerlerde yoktur. Tabii imkan var ise mümkünse abdestli olmak, duaya yöneliş yapabilmek için ruhen hazırlığı gerçekleştirmek, duaya başlamadan önce tevbe istiğfar etmek, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği ölçülerde.
Hı hı. Hı
Bütün bunları tamamladıktan sonra duaya geçmek veya bir namazı kılarak namazın akabinde duaya geçmek.
hı.
Yani namazın akabinde. Çünkü Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz Peygamber aleyhissalatü vesselama namazdan sonra ne duası yapayım diyor. Efendimiz de ona bir dua öğretiyor. İşte ya Rabbi nefsime zulmettim. Sen bağışlamasan ben asla kurtuluşa eremezdim cümleleriyle dua öğretiyor. Dolayısıyla kişi ya kendini güzel bir şekilde hazırlayacak, Rabbe dönecek. Ama tabi burada duanın en makbul şekli iki rekat namaz sonrasıdır biliyorsunuz.
Hı.
Bunu da bize ilk öğreten Hubeyb'tir malum.
Eyvallah.
İdama giderken.
Dua